Derekızık köyün üst tarafında birçok kişi köyümüzü şelalesiyle bilir.
Evet.
Hani şelale dediğin zaman işte Seydabat Köyü Kadınlara Dayanışma Derneği diyorum. Diyorlar ki bu dernek nerede, bu köy nerede? Diyorum şelaleyi biliyor musunuz? Evet biliyoruz. İşte orası Saitabat Köyü diyorum. Öyle isim iz bırakmış, şelalesiyle iz bırakmış bir köy.
Ama şelaleye dernek eklendi bence. Ününüz ta Hollanda'ya kadar gitti. Onları da program süresince anlatacağız ama. Evet, devam edin lütfen.
Gerçekten dernek eklendi. Şimdi dernek ön planda gibi görünüyor ama biz köyümüz doğa güzelliğiyle, havasıyla, suyuyla çok güzel bir köy. Ve bu köyümüze dedik ki gelen misafirlere farklı bir hizmet vermek ve özellikle de bayanlarımızı aktif hale getirip kendilerine olan özgüvenini kazandırmak için böyle bir dernek kurmaya karar verdik. Bu derneği kurduk.
Hı hı. Hangi tarihte?
2002 yılında kurduk.
2002 yılında.
Evet, 6 yılını doldurdu, 7. yılını devam ediyoruz. Bu tür çalışmalar, evet.
Bu tür çalışmalar devam etmekte. Hacer Hanım da derneğin ilk kuruluş aşamasında omuz verenlerden biri değil mi Hacer Hanım?
Evet, evet zaten.
Peki siz derneğin ilk kurulma aşamasında 6 yıl öncesine geri gidersek bugünlere geleceğini hayal etmiş miydiniz?
Asla etmemiştim.
Asla etmemiştiniz.
Çok çok yani memnunuz hepimiz bu derneğe katıldığımızda. Hepimizin hayatı değişti. Kendimize gelen özgüvenimizi kazandık. Ablamın sayesinde hepimizi topluma kazandırdı.
Rica ederim size.
Yani çok çok teşekkür ediyoruz burada başkanımıza. Bizleri toparladı, hepimizi. Yani onunla olduğumuz sürece her yere rahatlıkla girip çıkabiliyoruz.
Beyler ne diyorlar bu konuda?
Beylerimize de tabii eşime de buradan çok teşekkür ediyorum. O da bana destek.
Onların da desteği var değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Her birinin çok fazla sizlere desteği var.
Çocuklarım, ailem, yani bütün çevrem hepsi destek ve teşekkür ediyorlar. Çok takdir ediyorlar bizlere.
Ben Türkiye'nin dışına ününüz gitti dedim. Hollanda'da bir belgesel çekildi. Onunla ilgili bilgiye Hollanda'da aktarıldı. Sermin Hanım'dan alacağım ama. Şimdi örnek teşkil etmesi adına özellikle köylerde olan hanımların duymadığını da tahmin edebiliyorum. Her yere ulaşmamıştır diye de tahmin ediyorum. Siz anlatın istiyorum. Çalışmalarınız nelerdir Fatma Hanım? 2002 yılında dernek kuruldu. Siz de 2002 yılından beri derneğin içindesiniz. Hangi çalışmalara imza attınız?
Valla yaratmaya çalıştık. İlk önce karar aldık. Bu derneği nasıl ayakta tutabiliriz diye düşündük. O düşünceyle kendi ürünlerimizle başladık.
Hı hı.
Bunları çoğaltarak paraya döndürürüz diye düşündük. Hakikaten de öyle başladık. İlk önce çok ufak ufak başladık ama şimdi çok büyüttük. Talepler çoğaldıkça biz de daha çoğunu yapmak zorunda kalıyoruz. Güzel yerlere geldik.
Şimdi Sermin Hanım yola çıkarken 2002 yılında az önce Hacer Hanım söylediği gibi 6 yıllık süreçte buraya geleceğimizi tahmin etmiyorduk dedi Hacer Hanım. Siz gerçekten derneği kurma aşamasında mihenk taşısınız ve bu noktada da destek oldunuz.
Sağ olun.
Bütün arkadaşlarınız da yıllardır aynı şeyi söylüyorlar ve ben de buna yakın şahitlik ediyorum. Dolayısıyla Bu süreci yaşarken derneğin buraya gelebilme ihtimalini siz düşünmüş müydünüz?
Şimdi benim hayallerim biraz büyüktür. Yani <laughs> gerçekten onlara da son derece güveniyorum, ekibimize güveniyorum.
Ben çok güvendiğinizi de tahmin ediyorum arkadaşlarınıza.
Bu tabii ki tek başına yapılacak iş değildir. Kimse tek başına bir yere gelemez ama ekibimiz hakikaten o kadar özverili çalışıyor ki bu özverili çalışmayı gördükten sonra yapamayacağımız iş yoktur diye düşünüyorum. Her taşın altından kalkarız diye düşünüyorum. Gerçekten de kısa sürede çok büyük işler başardık. Çünkü gördüm ki yani mutlaka herkeste vardır bu ama onu keşfedip ortaya çıkarmaktır amaç. Yani insanlar maaşlı bir yerde çalışsalar bu kadar özverili çalışılmaz. O kadar gerçekten evet geceyi gündüze katarak çalışılıyor.
Geceyi gündüze katarak çalışıyorlar, öyle değil mi?
Çok özverili çalıştığı için inşallah daha da büyük, çok daha güzel yerlere gelecek. Çünkü tabii başında insan gayri ihtiyar tereddüt ediyor. Acaba mı deniyor ama ben diyorum ya bir işe başlarken biraz hedefi büyük tutarım. <laughs> İnşallah insan isterse her şeyi yapar diyorum. Hele de bayan isterse çok daha güzelini yapar.
Kesinlikle değil mi? <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Bayan elindeydi yer farklı oluyor mutlaka.
Kesinlikle.
Tabii ki burada eşlerimize de çok büyük pay düşüyor. Yani gerçekten onların hakkını da ödeyemeyiz. İlk başta kurucuların eşleri olarak diyeyim. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü tabii ki onların desteği olmasaydı buralara gelinmezdi. Çünkü sorduğumda ilk başta ben eşime danıştığımda dedim böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ne dersin Ali Bey dedim. Dedi ki çok güzel bir şey düşünmüşsün. Köyünüz dedi, sahip çıkın. Güzel şeyler olur dedi, yaparsınız dedi ve o desteği verdikten sonra zaten gerisi kolay diye düşünüyorum.
Şimdi şelalesiyle biliniyordu dediniz. Şelalenin kenarında yapılan pikniklerle belki insanlar o anı hatırlar, sonra dönerlerdi.
Evet.
Ama şimdi derneğin çalışmalarından sonra köyde ciddi fiziksel değişimler de oldu, öyle değil mi? Onları da anlatacaksınız ama 2002 yılında bu işe başlarken üye sayınızla şimdiki arasında fark var mı?
Evet, evet, evet. Tabii çok büyük fark var. Biz 9 kişiyle kurduk derneği.
Hı hı.
Kısa sürede bir ilk kongremizde 30 kişiye ulaştı. Daha sonra her geçen gün arttı. Şu anda 80 üyemiz var.